Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size iPhone on bir ile iPhone on iki arasındaki bildiğimiz farklarını söyleyeceğiz. Yani umarım bu video sizin için yararlı bir şey olur ve umarım siz de videoyu hem gerçekten hem de beğenme butonuna basarak beğenirsiniz. Öncelikle iPhone on biri yaklaşık bir üç üç buçuk aydır kullanıyorum. iPhone on iki ise Türkiye'de ilk çıktığı gün dört Aralık'ta satın aldım. Şöyle bakacak olduğumuzda konu hakkında hiçbir bilginiz yoksa yan tuttuğunuzda diyeceksiniz ki acaba bu mu daha yeni bir iPhone? Fakat tam tersi, bu elimde tuttuğum iPhone daha yeni bir iPhone. iPhone on iki mavi olan seriye özel çıkan bir renk. Şöyle açıyorum ikisini birden, kutunun içerisinde neler olduğunu göz atalım hep beraber. Gördüğünüz üzere kutunun içerisinde ikisinde de baştan bir telefon çıkıyor. Özellikle baktığımızda şöyle e, tuttuğumuzda iPhone on ikinin etrafının daha keskin olduğu iPhone beş serisindeki gibi e, bu zaten göze fazlasıyla çarpıyor. E, boyut olarak iPhone on bir iPhone on ikiye kıyasla bir tık daha büyük. Bunun da en büyük kanıtını size şöyle göstereyim. Üst üste tuttuğumuzda yan tarafta iPhone on birden gözüken kısımlar var. Şimdi e, kutu kutunun içeriğine gelecek olursak, kutunun içeriğinde iPhone on ikide sadece bu gördüğünüz C girişli bir şarj aleti var. Hiçbir türlü adaptör, kulaklık vesaire vesaire yok. Ama iPhone on birin kutu içeriğine gelecek olursak adaptör, kulaklık, bir tane U S B girişli şarj aleti, her şey bulunuyor. Fakat yeni kutularında da iPhone'un, iPhone on birin artık e, iPhone on iki gibi olacağı söyleniyor. Şimdi arasındaki genel farka bakacak olursak iPhone on bir ve iPhone on ikinin ekranında kullanılan teknoloji birbirinden farklı ve bu da açıkçası e, çok fazla belli olan bir şey. Sizin videoda gördüğünüz üzere de bana göre sağ taraf, size göre sol taraf olan tarafta iPhone on iki var. iPhone on iki ve iPhone on birin ekranlarının farklı olduğunu görebiliyorsunuz zaten gereğinden fazla iyi bir şekilde. E, ondan sonra size farklı nasıl şey e, verebilirim, bilgi verebilirim. iPhone on bir serisinde iPhone on bir ve on bir Pro'da kullanılan ekran teknolojisi farklıydı ve bu sayede ekran teknolojisi güçlü olan iPhone on bir Pro pil gücü olaraktan iPhone on birden daha düşük olmasına rağmen gün içerisinde kullanımda size verdiği hizmet olarak iPhone on birden daha iyiydi. Yani ekranda kullanılan teknoloji tasarrufu bir nevi sağlıyor. Şu anda baktığınızda sağ, sol taraftaki iPhone on birin, belki size göre sağ taraf olabilir, üç bin yüz mAh bataryası var. iPhone on ikinin ise e, iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz arası, tam emin değilim. O arada bir batarya gücü var. Fakat baktığınızda internetten videolarına da ulaşabilirsiniz. iPhone on ikinin dayanma süresi daha iyi. Neden daha iyi? iPhone on iki serisinde Apple bu farkı kaldırdı. Bütün iPhone on ikilerde iPhone on iki Pro olsun, Pro Max olsun, Mini olsun, Mini olsun, hepsinde kullanılan ekran teknolojisi aynı ve bu teknoloji de telefonun bataryasının, yani pil ömrünün kullanımınızı daha fazla sağlıyor. Gün içerisinde daha çok dayanıyor. Kameraya değinecek olursak genel olarak tabii ki de ben size bunların farkını göstereceğim. Ama genel olarak e, fotoğraflara baktığımızda hemen hemen her şeyi aynı bu iki telefon arasında. Fark ne diyecek olursanız ön kamerada sağ taraftaki, yani iPhone on ikide ön kamerada gece modu var ve geniş açıda da gece modu var. Ve video özelliği iPhone on bire göre daha iyi bir telefon. Bunları tabii ki de videonun ilerleyen kısımlarında yan yana koyaraktan size göstereceğim. iPhone on iki ve iPhone on bir olaraktan hepsini göreceksiniz. Şimdi daha çok teknik ve bilimsel özelliklerine değinmek istiyorum telefonun. Ee, iPhone on iki ve iPhone on bir arasındaki farklara söylüyoruz. Ee, iPhone on ikide saniyede otuz kareye kadar Dolby Vision H D R video kaydı var. Ve bu iPhone on birde yok. iPhone on ikiye özel bir özellik bu. Ondan sonra söyleyecek olursak cam ön ve arka yüzeye sahip iPhone on bir, seramik yüzeye sahip iPhone on iki ve Havacılık Uzay Enstitüsü standartlarında bir alüminyuma sahip iPhone on iki. iPhone on bir otuz dakikaya kadar maksimum iki metre de-, derinlikte suya dayanıklı. iPhone on iki ise otuz dakikaya kadar maksimum altı metre derinlikte suya dayanıklı. Ve en çarpıcı özelliklerinden birisi de MagSafe var iPhone on ikide. Yani arkasında bir yapıştırıcı tarzı bir şey var. Yani temassız şarj aleti de var. Ee, bunu almadım. Alırsam bunun videosunu da gösteririm size. Fakat izlediğim videolarda bildiğiniz mıknatıs gibi yapışıyor. Telefondan asla kopmuyor. Hem temassız şarj yapıyorsunuz hem de bu alttan taktığınız gibi bir, e, şarj deneyimi yaşıyorsunuz. Hiçbir türlü hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Bence bu çok güzel bir özellik. Ee, iPhone on ikide dediğim gibi ekranlarında farklı bir teknoloji kullanmıştı demiştim. iPhone on ikide H D R ekran var. iPhone on birde yok. Ve, e, bin iki yüz nit maksimum parlaklığa kadar ulaşabiliyor iPhone on iki. iPhone on bir ise altı yüz yirmi beş nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Bu, e, baktığınızda güzel bir fark bana kalacak olursa. iPhone on birin uzunluğu, genişliği, derinliği ve ağırlığı her şeyiyle daha fazla. Ağırlıkta yaklaşık bir otuz beş gram fark var. Fakat gün boyunca elimizde tuttuğumuz için, belki ben iPhone on bire alıştığım için iPhone on iki daha yeni elime aldığımdan dolayı devasa derecede bir fark geldi bana veya bu kılıftan da kaynaklı olabilir. Ondan sonra başka sayacak olursak A on üç Bionic çip var. iPhone on ikide A on dört Bionic çip var. Yeni nesil bir çip deniyor buna. Ve iPhone on birde kullanılan ise üçüncü nesil bir çip deniliyor.
Onun dışında başka ne özellik farkı var? Dolby Vision ile saniyede otuz kareye kadar H D R video kaydı var iPhone on ikide. iPhone on birde bu yok. Ve iPhone on ikide gece modunda hızlı çekim özelliği var. Gece modunda ön kamera özelliği var. Gece modunda geniş açı özelliği var. Ve iPhone on ikinin lansman özelliğinde de dediği şey şuydu. Bütün kameralarımızda gece modu var diyordu. Deep Vision özelliği var iPhone on ikide, iPhone on birde bu özellik yok ve dediğim gibi iPhone on ikide beş G destekliyor, iPhone on bir ise bunu desteklemiyor. Şimdi, e, fotoğraflara göz atacaksınız. Fotoğraflara göz atmadan önce ben size iPhone on ikiyi şöyle bir göstereyim. Mavi aldım, lansman rengi bu zaten. Bakacak olursanız rengi gayet güzel. Kullanım falan da çok iyi. Ben bir tane internette video gördüm. El kesiyor, mel kesiyor. Hiç alakası yok. Böyle bir şeyin olmasının imkanı yok. O kadar çok rahat tutumu ki ve ağırlığa gelecek olursak gerçekten çok fazla derecede bir ağırlık farkını algılayabiliyorsunuz elinizde tuttuğunuzda. iPhone on iki gerçekten gereğinden fazla hafif iPhone on bire. Ben size kameradaki bütün özelliklerini göstereceğim. Fakat siz de göreceksiniz ki aradaki tek farkın iPhone on ikide geniş açıda ve ön kamerada olan gece modu olacak. Onun dışındaki benim gözlemlediğim kadarıyla bütün fotoğraflar aynı çekiliyor. Tabii ki de bu konu hakkında yorum yapması gereken kişi de sizsiniz. Ha ben her zaman en yeniden yanayım, en yeniyi alacağım diyebilirsiniz. Aradaki farkı ben bu telefonu sekiz bin beş yüze, bu telefonu on bir bin beş yüze satın aldım. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam sekiz bin T L'ye kadar bulabiliyorsunuz. İkisi de bu arada yüz yirmi sekiz gigabayt. Ondan dolayı, dolayı fiyatları böyle. Arasındaki fiyatı f-, şey yapıyor mu? Yani bu size kalmış ama, e, iPhone on ikide beş G teknolojisini destekliyor. Yani daha geleceğe dönük bir telefon. iPhone on birde bu özellik yok. Bunun dışında benim sayabileceğim özellik farkları şu anda yok gibi gözüküyor. Dediğim gibi iPhone on ikinin bütün serilerinde hemen hemen kullanılan her şey aynı. Sadece iPhone on bir Pro ve iPhone on bir Pro Max'te kullanılan ekrandaki teknoloji falan her şey aynı. Tek fark iPhone on bir, on iki Pro ve on iki Pro Max'te üç kamera var ve on iki Pro Max'in de bir özelliği iki kat optik zoom yapabilmesi. Bunun dışında çok fazla bir fark yok. E, fiyat performans olarak tercih etmeniz gerekiyorsa bana soracak olursanız bunu tercih edebilirsiniz. Fakat ben, e, daha iyi, daha yeni bir ve daha hızlı bir performans almak istiyorum diyorsanız da iPhone on ikiyi tercih edebilirsiniz. Şimdi ben size fotoğrafları, e, göstereceğim ve birkaç video çekeceğim. Bunları sağ ve sol olaraktan koyacağım. Devamı sizde kalmış yorum yapmak. Şu an iPhone on bir ile bir çekim yapıyoruz. Işığı gayet iyi. Ve geniş açıyı alıyorum şu anda. Şu an iPhone on birin geniş açısıyla bir video çekiyoruz. Şu an iPhone on ikinin kamerasıyla bir video çekiyoruz ve şu an geniş açıyı alacağım iPhone on ikinin kamerasını. Aradaki farkı seçmek size kalmış.
Fakat şunu da söylemek gerekiyor ki şu an dünyada çekebileceğiniz bir telefondaki en iyi videoyu izliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şu an iPhone on bir ile gece video çekimi yapıyoruz. Ve şu anda iPhone on bir ile geniş açıda gece çekim yapıyoruz flashlı şekilde. Şu an iPhone on ikinin kamerasıyla gece video çekiyorum. Şu an iPhone on iki geniş açıyla bir video çekiyorum.
Şu an iPhone on bir ve iPhone on iki arasındaki portre çekimdeki farkı görüyorsunuz. Bana kalacak olursa iPhone on iki bir tık daha canlı gösteriyor ve iPhone on iki bir iki tık daha zayıf gösteriyor. Yani bu şişman insanlar için iPhone on iki alabilirler. Bu da geniş açıyla çekilmiş bir fotoğraf. iPhone on iki ve iPhone on bir arasındaki fark. Her zaman sağ taraftaki fotoğraflar iPhone on iki. Yani bu konu hakkında yorum yapmak tabii ki de size kalmış. Sadece aradaki farkı görebilmeniz için iki fotoğrafı da yan yana koyuyorum. Sağ taraftaki fotoğraflar iPhone on iki, sol taraftakiler iPhone on bir ile çekilmiş fotoğraflar. Gece modunda gereğinden fazla fark var bana kalacak olursa. iPhone on ikide bu konuda çok fazla bir gelişim sağlamışlar. Bu gece modunda, e, gece çekilen geniş açılı bir fotoğraf. iPhone on iki ve iPhone on bir arasındaki fark.
Videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, videomuzu gerçekten beğendiyseniz bize beğenerekten de destek olabilirsiniz. Bizim için bir şey yapmış olursunuz. Yani bir gelir elde etmek için bu videoları çekmiyoruz. Tek amacımız sizin de bu konular hakkında bilgi sahibi olmanız için şey yapıyorum.